Başkanım rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Ha, söyle.
İkinci tur seçimleri için Sinan Bey'e randevu verecek misiniz acaba? Bir görüşme gerçekleştirecek miyiz?
Ya şimdi ne görüşmesi ya? Haber izliyorum Hasan ya.
Peki başkanım, kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Sinan Oğan, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşme gerçekleştirdi.
Sen şu Sinan'ı ara bakalım.
Derhal başkanım.
Aradığınız kişi şu anda başka bir görüşmede.
Başkanım başkasıyla görüşüyor ama kapatayım mı?
Bay Kemal'le mi görüşüyor bu ya?
Bilmiyorum ki başkanım.
Bekle açar şimdi.
Hah, açtı başkanım buyurun.
Heh. Alo, Sinan. Kurt bakışlım. Nasıl gidiyor? Görüşemiyoruz ya. <laughs> Şimdi Devlet Bey'le konuştuk. Dedik ki seçim sonrasına inşallah şöyle iki üç günlük bir tatil ayarlayalım. Tanrı Dağı'na gidelim. Sinan sever dedik. Yok ne Pegasus'u ya. Ümit'e söyle bize şu Zafer Turizm'den yer ayarlasın. Heh. <laughs> Çok selam söyle Ümit'e de. Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun. <laughs> Peki sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Hasan, git bize Zafer Turizm'den yer ayarla.
Buyurun başkanım. Peki başkanım.
Benimki cam kenarı olsun.
Derhal başkanım.
Tamam.
Tamam başkanım.
Fatih'i unutma.
Derhal başkanım.
Heh.